Arkadaşlar selam, umarım iyisinizdir. Ben Ray. Sizinle birlikte Clash Royale'de şimdi dereceli maç atacağım. Direkt savaş diyorum. Bakalım rakibimiz kim çıkacak. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Maçları kaybettikten sonra neden kaybettiğimizi incelemek adına tekrar maçı izlediğimizde daha da karlı çıkıyoruz. Diğer maçları kazanma olasılığımız artıyor. Ne alaka demeyin. Şimdi karşımızda İksir Golemi var. İksir Golemi karşısında oynamayı seviyorum. Normalde nefret ederdim fakat evet şu an nefret ediyorum. Çünkü o kartı hiç sevmiyorum. O kart çok uzaktan vuruyor ve çok fazla vuruyor. Muhtemelen şey yollayacak. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi Tesla'mızın olmaması bir tık sıkıntı. Ama sorun yok. Okları varmış. Tamam. Aa, tek yedi. Keşke atmasaydım. Tamam, Tomruğu olduğunu düşünüp böyle bir hamle yapacağım. Umarım Tomruğunu yanlış atar. Valkyrie attı. Yani gibi gibi. Gene karlı çıktık ama daha da iyi olabilirdi. Şimdi ne yapabiliriz biliyor musunuz? Pekka'yı şu şekilde yollayabilirim. O bayağı dürtecek. Yani o karakter. Maalesef yani eğer Tesla'mızı düzgün atsaydık alabilirdik. Fakat Tesla'mızı çok yanlış attığımız için şu an adamın bizim kulemizi çok fazla dürtmesine olanak sağladık. Şimdi Tesla'mızı, evet gene yanlış oynadım. Tesla'yı daha farklı şekilde kullanabilirdim. Tamam, sorun yok. Eğer Dart Goblin kuleye dönse diyecektim. Dönseydi çok güzel olabilirdi. Tekrar İksir Golem'i kullanacak. Çünkü arkadaki okçunun boşa gitmesini istemeyecektir diye düşünüyorum demek üzereydim. Fakat öyle bir hamle yapmadı. Sorun yok. Şimdi anladığım kadarıyla adamda tomruk var mıydı ya? Yani kullanmamıştı şeye, Goblin fıçısını ama hadi bir daha deneyelim. Ha, okları vardı, evet. Okları olduğunu hatırladım şimdi. Evet, oklarını kullandı. Şimdi Valkyrie attı arkadan. Ben de Valkyrie atıyorum. Goblin fıçısı zaten 3 iksir. 3 iksirlik bir oklarla birlikte o da karşı atağa geçmiş oldu. Şimdi hızlıca şöyle bir hamle yapalım. Tesla'mız evrimli Tesla olduğu için bu konuda avantajlıyız. Evet, adamın da biraz siniri bozuldu. Çünkü Tesla'mız evrimli olduğu için arkadaşlar gerçekten bu konuda iyi durumdayız. Şimdi hızlıca okları atacağım fişekçiye. Bir daha Valkyrie atacağım. Şöyle okları at. Umarım atar. Ha, evrimli Valkyrie'si varmış. Goblin fıçıma karşı pek bir şey yapamadı. Şimdi hızlıca Pekka'mızı yollayalım. Büyülü okçusunu yollayacaktır. Tamam, sorun yok.
Şöyle okları fırlatalım fişekçiye. Valkyrie arkadaşlar çok avantajlı bize karşı. Maçı bıraktı mı diyecektim. Zaten bayağı bir dürttük. Roketle de kuleyi alabiliriz. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Videolar, bakın videonun ortasında söylüyorum ama videolar hoşunuza gidiyorsa veya beğenmediğiniz bir kısım varsa, beğendiğiniz bir kısım varsa, mikrofonla alakalı olabilir, video kalitesiyle alakalı olabilir, benim konuşma tarzımda olabilir, hiç sorun değil. Herhangi bir şeyle alakalı hoşlanmadığınız bir şey varsa ya da beğendiğiniz bir şey varsa bunları yorumda belirtebilirsiniz. Çünkü bu benim kanala her gün video atarken ki potansiyelimi ve motivasyonumu yükseltiyor. Çünkü bunlar bir etkileşim sağlıyor bana ve etkileşim sayesinde de ben daha çok video atmak istiyorum. Beğenseniz de beğenmeseniz de, beğenmeseniz bile yani en azından kanalı geliştirmemle alakalı bana yardımınız dokunmuş oluyor. Şimdi bir daha savaş diyorum. <clears throat> Elektrikli dev mi geldi acaba? Aa, internet gitti. Bir bakıyormuşum 3 kule falan gidiyormuş. Gerçekten. Tamam, hamle de bulunmamış, sorun yok. Şimdi Dart Goblin atalım hemen hızlıca. Bir an internet gidince şey oldum yani, hani acaba adam hızlıca harekette bulunup benim kulemi almış mıdır falan diye, çünkü travma sebebi yani. Buraya roket atalım. Tesla'mı yanlış kullandığım için 6 iksire mal oldu bu durum. Fakat sorun yok çünkü onun balonu da zaten 5 iksir falan. Yani o konu bağlamında pek bir sıkıntı edemeyiz. Bu iksir konusunu vesaire, iksir muhabbetini. Şimdi Valkyrie attı arkadaşlar. Ben de buna karşılık Pekka'yı arkadan yollayabilirim. <coughs> Biraz daha bekliyorum. Tamam. Anladığım kadarıyla adam balon destesi kullanıyor. Ha, Mega Şövalyesi varmış. Çok iyi. Evet. Ama eğer evrimli hali varsa Mega Şövalye'nin, bu biraz sıkıntı bizim için. Çünkü Mega Şövalye'nin evrimli hali arkadaşlar gerçekten çok can yakıyor. Özellikle Pekka'ya karşı çok güçlü. Ama Mega'nın kendi hali pek güçlü değil. Yani Pekka'ya karşı. Şimdi buradan hızlıca Goblin fıçısını arkadan yolluyoruz kulenin. Evet, onun da okları varmış. Şu an çok fazla iksiri kalmadı. Bakalım nasıl bir karşılık verecek. Evet, iksiri kalmadığı için bir şey yapamadı. Atağa geçmek için muhtemelen Valkyrie'sinin son demlerini kullandı iksirde. Onun en ortaya Tesla yerleştirmesi bizim açımızdan iyiydi. Çünkü Pekka'ya yakındı. Bu sayede biz Tesla'yı aldık ve 4 iksiri bir anda gözünden çıkarmak zorunda kaldı. Son demlerinde de Valkyrie'yi kullandı. Biz şu an arkadaşlar çok, ben yani özellikle Mega Şövalye karşısındaki destelerde çok hızlı hareketlerde bulunmuyorum. Bunun sebebi şu.
Yani şöyle bir roket atayım. Bunun sebebi şu arkadaşlar, bu kartlar çok hızlı dönüyor. Ve bu kartlar genelde avantajlı oluyorlar bu benim kartlarıma karşı. O yüzden onların hamle yapmalarını bekliyorum ki ben de ona göre. Mesela evet, Pekka'yı çok önceden kullansaydım Evrimli Mega Şövalye'ye karşı pek bir şansım olmayabilirdi. Çünkü ben onların kulesine daha yaklaşırken Evrimli Mega Şövalye arkasından sürekli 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 dürtüp benim hamle yapmama olanak sağlamayacaktı. Şimdi buradan Valkyrie atıyorum. Çünkü kulenin arkasına iterse eğer sıkıntı çekebilirim. Şimdi buradan şöyle bir hamle yapıyorum. Elektrikli büyücü. Bir de Dart Goblin'le kuleye ulaşmasını istemiyorum. Tesla'yı kullanabilir tekrar. Tamam, sorun yok. Maçı kazandık. Arkadaşlar, videom hoşunuza gittiyse beğenip takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.